Değerli arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, öyle ya da böyle K P S S süreci devam ediyor. Lisans sınavını bir şekilde arkada bıraktık. Birkaç gün sonra da zaten öğretmen adayları Ö A B T sınavına girecekler. Onlara da başarılar diliyorum. Ama bu videomuzun ana ekseni Ö A B T değil arkadaşlar. Ön lisans K P S S. Şöyle ki dün e, kuruma gittiğimde bazı arkadaşlarım, ön lisansa girecek arkadaşlarımda bir tedirginlik olduğunu gördüm. Hatta birkaç arkadaşım şunu söyledi. Ya hocam biz işte sınav yaklaştıkça böyle bir tedirgin oluyoruz. Bir e, işte e, motivasyonumuzu kaybediyoruz. Stres, gerginlikler oluyor şeklinde. Bir arkadaşım da şunu söyledi. Ya hocam dedi, ben daha önce daha iyi netler yapıyordum deneme sınavlarında. Sınav yaklaştıkça deneme sınavlarına yaptığım netler düştü. Eee dedi ki Paşa Hoca da ya tamam olur böyle şeyler. O zaman YouTube kanalımızda bu konuyla ilgili bir video çekelim. Evet, birçok e, arkadaşımızda temel olarak şu anda tedirginlik var. Özellikle lisans K P S S'de yaşanan problemler, o problemlerin tam olarak aydınlanamaması ki bu konuda zaten YouTube kanalımızda videolarda çektik. Akabinde ön lisans sınavının yaklaşıyor olması ve bir yıllık, belki de iki yıllık, belki de üç dört yıllık emek. İşte bu emekler acaba önümüzdeki günlerde yapılacak olan ön lisans K P S S'de sonuçlanacak mı? Yoksa yine e, bir sürü problem mi ortaya çıkacak? Gerçekten bundan da ben hani şöyle söyleyeyim, emin değilim arkadaşlar. Yani Ö S Y M'nin e, temiz bir sınav yapacağı konusunda endişelerim var. Bunu öncelikle bir kenara koyalım. Tamam mı? Aa hocam öyle demeyin, motivasyonumuz düşüyor. Hayır arkadaşlar, yani sizle ilgili değil durum. Ö S Y M'nin güvenilirliğini kaybetmesiyle ilgili, anladınız mı? Yani bu sizin sınava çalışmanızla ilgili bir problem teşkil etmesin lütfen. Zaten son bir hafta artık çalışmalarınızın sonuna gelmiş olmanız gerekiyor. Peki hocam son bir hafta on gün kala benim tedirgin olmam, yani böyle gergin hissetmem, problemli hissetmem normal midir? Normaldir arkadaşlar. Sonuçta siz bir sürü emek vermişsiniz. Sınavınıza da az bir şey kalmış. Gerilmeyiniz, psikolojik olarak rahatsızlıklarınız olması gayet normaldir. Yani bunu anormal bir şeymiş gibi kendinize lanse edip kendi kendinizi bitirmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Hatta ben şunu söylüyorum. Eğer mümkünatı varsa sınava üç dört gün kalası ders çalışmayı bırakın arkadaşlar. Yani birkaç gün daha çalışın, sonra bırakın. Yani kendi kendinizi yiyip bitirmeyin değerli ön lisans arkadaşlarım. E sonuçta bu sınav bir bilgi sınavı değil arkadaşlar. Bu sınav okuduğunu anlama ve anladığını yorumlama sınavıdır. Ki bu tarz sınavlara hız sınavı denir. Genelde sizin yaptığınız hatalardan bir tanesi şu.
En önemli, en detay bilgilerle donatayım kendimi ki benim dersim yani tarih ve vatandaşlıkta bunu yaptığınızdan eminim. Böylelikle sınavda başarılı olayım. Hayır arkadaşlar, bakın bir şey söyleyeyim. Ben e, hani yıllardan beri K P S S'de tarih derslerine gir-, giren bir öğretmenim. Açık konuşayım, ben de tarihle ilgili her şeyi bilmiyorum ve be, bilme zorunluluğu da hissetmiyorum. Anladınız mı? O yüzden ya hocam ben işte şu bilgiyi bilmiyorum sınavda çıkarsa, bu bilgiyi bilmiyorum ya çıkarsa. Hocam sanki o kadar çalıştım ama sanki bomboş, yani hiçbir şey bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Normaldir arkadaşlar, anormal bir şey yok bunda. Yani lütfen bu konuda kendi kendinize yiyip bitirmeyin. Emin olun ki sınava girdiğinizde ve o kitapçığı açıp hani o soruları okumaya başladığınızda aklınızdaki bilgiler bir bir dökülür. Anladık mı arkadaşlar? Yani bu konuda lütfen şüpheye düşmeyin. Yani şu anda işte denemelerde netlerinizin düşüyor olması, kendinizi psikolojik olarak rahatsız hissediyor olmanız, gerilmeleriniz normaldir. Bunu anormal olarak anla, anlamıyor, anlamıyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Çok güzel. Gelelim. Peki hocam şimdi biz e, hani tarihe çalıştık, bir sürü çalıştık, işte dinlemediğimiz hoca kalmadı, çözmediğimiz soru bankası kalmadı. Ya biz tarihi yapabilir miyiz? Lisans K P S S'nin ikincisinde tarihte soru tarzları değişti. Aslında değişmedi arkadaşlar. Aslında değişmedi. Lisans K P S S'deki tarih sorularına baktığımız zaman aslında Ö S Y M'nin klasik, hani e, böyle nasıl söyleyeyim sana, klasik tarzda sorular değil de daha çok akıl yürütme sonucunda ulaşılabilecek sorular sorduğunu gördük arkadaşlar. Yani bir örnekle bunu e, size bunu pekiştireyim. Örneğin çağdaş tarih dersini bilirsiniz. Çağdaş tarihte ne vardır? Mesela Soğuk Savaş dönemi vardır. İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan dönem. E orada biz mesela ne diyoruz? Johnson mektubu. Kıbrıs ilgilidir. E dolayısıyla bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yayınlanan bir mektuptan bahsediyoruz. E dolayısıyla Soğuk Savaş döneminde olduğunu, hani bunu hani e, derse çalışırken ünite ünite çalışan arkadaşlar çok rahatlıkla bilirler. Ya da mesela e, işte kurganın sosyal hayatla ilgili bir durum olduğunu, bir kavram olduğunu eski Türklerde gayet rahat bilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla şunu söyleyeyim, direkt hani şu nedir, bu nedir, şu nerede yapılmıştır, bu nerede yapılmıştır yerine Ö S Y M'nin istediği akıl yürütme tarzı sorularla deneme sınavlarını son birkaç günde halledin ve bitirin. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ya hocam tamam da ben işte zaten denemeleri çözdüm, ben çalıştım, her şey tamam, ben bundan sonra ne yapayım? Sizin arkadaşlar bu süreçte yapmanız gereken en önemli şey ne biliyor musunuz? Son bir hafta on günde.
Mutlaka K P S S sınavlarında, bak sınavları diyorum, bilerek söylüyorum bunu. Lisans, ön lisans, ortaöğretim olarak çıkmış son beş yıl, son altı yıl, son on yıl siz bilirsiniz. Soruları analizli bir şekilde çözmektir. Tamam mı? Ve bu bağlamda artık bu işi bitirmektir. Başarısız olurum korkusunu bir kenara bırakın arkadaşlar. Çünkü siz başarılı olmak için gerekli çalışmanın hepsini yaptınız. Kendinize güvenin gençlik. Kendinize güvenin, tamam mı? Yani ya hocam ben kendime güvenemiyorum. Güven kardeşim, sen yapacağını yaptın ya, rahatına bak. Artık bundan sonrası Allah'ın takdiri. Okey. Peki hocam, yani ben e, işte li, lisans K P S'ler biliyorsunuz bir sürü psikolojik sorun yaşadılar. İşte sınavların iptal edilmesi, yeniden işte sınav yapılması falan filan. Ben böyle bir şeyle karşılaşabilir miyim? Orasını bilemem. Orasını bilemem ama hani e, Ö S Y M'nin arkadaşlar ikinci sınavda da o hani kitapçıkların o jelatinlerinin açılması ile ilgili mevzuda yani bir geçiştirici atama, geçiştirici bir açıklama yaptığını gördük. Dolayısıyla yani ön lisansta da bu tarz iddialar ortaya atılabilir ya da farklı iddialar ortaya atılabilir. Ama bunlara maalesef Ö S Y M artık ne yapmıyor arkadaşlar? Pek hani itibar etmiyor diyeyim. O yüzden hani e, bu tedirginliği de bir kenara bırakmanızı istiyorum. Gel gelelim. Size çok önemli tavsiyede bulunmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz hani bu süreçte bir sürü deneme çözdünüz. Ve e, arkadaşlar denemelerden bazılarında yüksek net yaptığınız işte seksen beş doksan netler, bazılarında altmış beş yetmiş netlere düştünüz vesaire. Bu denemelerdeki düşüş sınavda sizi nasıl etkiler? Arkadaşlar bakın, bir insan bir denemeyi çözerken o anda belki psikolojisi iyi değildir, aklı başka yerdedir, ne bileyim tam konsantre değildir. Yani e, o anda o denemeye tam kanalize olamamıştır. O yüzden denemesi düşük gelebilir. Tamam mı? Yani ya hocam ben işte bir önceki denemede seksen beş yaptım, bir sonraki denemede altmış beşe düştüm. Ya bende mi problem var, konu eksiği mi var, bir daha mı bakayım? Hayır, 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 hayır. Siz konuları yeterince çalıştınız, tamam mı? Bundan sonraki süreçte dediğim gibi arkadaşlar böyle şeylere girmeyin. Kafanızı lütfen rahat bir şekilde sınava girin. Ne kadar rahat olursanız o kadar başarılı olursunuz değerli arkadaşım. Bunu sakın unutma bak, tekrar söylüyorum. Ne kadar rahat olursanız o kadar başarılı olursunuz. Şunu tekrar altını çizmek istiyorum. K P S S'de çok bilen değil, bak çok bilen değil arkadaşım. İyi okuyan, okuduğunu anlayan ve yorum gücü kuvvetli kişiler başarılı olacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyeyim sana. Net bir şekilde söyleyeyim. Anlaştık mı? Heh. Bir de şu konuya e, bir değinip sonra videomu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar denemelerde hangi konudan başladıysanız, yani Türkçeden başladı. Denemeleri hep bu şekilde getirdiniz değil mi? Sınavda da oradan başlayın.
Yok hocam ben denemelerde işte tarihten başladım. Yani genel kültür kısmından. O zaman sınavda da oradan başla. Denemelerde neyden başladıysan sınavda da aynı yerden başla abi. Unutma bunu. Ayrıca özellikle ve özellikle Türkçe sorularında ve matematik sorularında soruya saplanma. Saplanma. Soruya saplanma. Yani ben işte bu soruyu çözmeden diğerine geçmem diye soruyla inatlaşma kardeşim. Soruyla inatlaşma. Soruyu yapamadın mı? Al yuvarlak içine, diğerine geç. Al yuvarlak içine, diğerine geç. Anladın mı? İnatlaşmak yok. Saplanmak yok. Baktın mı zor geliyor. Yani Türkçeden başladın, baktın mı zor geliyor. O zaman orayı kapat. Tarih kısmına bak. En azından oradan birkaç tane soru çözerek motivasyonunu sağlayabilirsin. Anladın mı çiçeğim? Anladın. Allah'ını severim. Lütfen bu videoyu bir izle şöyle. Sonra mis gibi şöyle kafanı hmm, boşalt ve gelecek hafta yapılacak olan sınavda o soruları ez geç. O soruların içinden geçin. Tamam mı arkadaşım? O soruları malamat edin çıkın. Net bunu söylüyorum ve bunu biliyorum. Güzel haberlerinizi bekliyorum ön lisans arkadaşlarım. Hepinizin Allah'ını severim.